Siz de programımıza mail yoluyla katılabilirsiniz. Ötekigündem@habertürk.com mail adresimiz. Aynı zamanda cep telefonlarınızdan da öteki yazıp boşluk bırakarak 10.21'e mesajınızı, sorunuzu yönlendirebilirsiniz. Burada hemen ben hocama soracağım. Bir kez daha hoş geldiniz. Çok mutluyuz burada sizi görmekten.
Merhaba efendim.
Geçen sefer çok mail gelmişti ve onları tabii imkanımız olmamıştı size sorma imkanımız. Bu akşam umarım hepsini yanıtlayabileceğiz.
İnşallah, inşallah telafi ederiz. Ben tüm değerli izleyicilerimize hayırlı akşamlar diliyorum. Ve geçmiş Mevlid kandillerini de kutluyorum tekrariyeten. Şimdi söz kandilden açılmışken müsaade ederseniz benim saygısızlığımı mazur görün. Bu konuyla ilgili birkaç bir şeyler söylemek istiyorum.
Lütfen hocam buyurun.
Ve oradan rahatlıkla geçiş yapabileceğimizi de göreceksiniz. Yani hepsi birbirine bağlantılı olarak ben anlatmaya çalışacağım. Şimdi yani Peygamber Efendimizin doğumu, işte Peygamber Efendimizin anne rahmine düşmesi. Şimdi burada öncelikle yani peygamberlik, yani Kur'an-ı Kerim'i yüce kitabımıza baktığınız zaman şunu anlıyorsunuz: yüz binlerce peygamber gelmiş, geçmiş ve bütün peygamberlerin ortak tarafı şu: onlar birer devrimci, onlar birer yenilikçi, tasdik ediyorlar ve batılı ve hurafeyi de, alışkanlıkları da ortadan kaldırıyorlar. Şimdi hatta peygamberlere baktığınız zaman, Kur'an-ı Kerim'i esas alarak bunu söylüyorum. İşte yeni gelen peygamberlere hep biz atalarımızdan, dedelerimizden böyle görmedik, sen ne anlatıyorsun deyip birçok peygamberi taşlamışlar, birçok peygamber öldürülmüştür. Dolayısıyla insanların alışkanlıklarından kurtulması çok zordur. İşte ben babamdan böyle gördüm, dedemden böyle gördüm şekliyle. Fakat Hazreti Peygamber'e, yani Peygamber Efendimiz'e baktığınız zaman onun duruşu çok farklıdır. Konumu da çok farklıdır. Yani hiçbir peygamberle onu mukayese edemezsiniz. Bakın Kur'an-ı Kerim'de 93 numaralı sure Duha suresidir. Doğrudan direkt Peygamber Efendimiz'e yönelik, orada Allah kelamı şöyle der: Peygamber Efendimiz biliyorsunuz yetimdi Pelin Hanım. Sen yetimdin, sana sahip çıkmadım mı? Sen yolunu şaşırmıştın, seni doğru yola iletmedim mi? Sen fakirdin, seni zengin etmedim mi? Yetimin hakkını koru ve kapına geleni de asla geri çevirme. Sen Rabbinin nimetlerini anlat. Şimdi burada tabii ki yetim hakkı, Peygamber Efendimizin de bir yetim olması önemli bir faktör tabii. Onun arkasından 94 numaralı sure de İnşirah suresidir. Biz senin göğsünü açmadık mı, ferahlatmadık mı, seni yüceltmedik mi ve şanını yükseltmedik mi? Bakın bu çok önemli. Neden önemli? Hiçbir peygambere nasip olmayan birçok şey Peygamber Efendimiz'e nasip olmuştur. Bugün Allah'ın ismiyle beraber zikredilen tek peygamber vardır. O da bizim peygamberimizdir. 5 vakit ezan okunur, Allah'ın ismi zikredilir ve Peygamber Efendimiz Muhammed'in ismi de geçer. İşte senin şanını yükseltmedik mi derken, yani Allah'ın ismiyle beraber zikredildiği tek peygamberdir. Bunun dışında senin şanını yükseltmedik mi derken şunu da söyleyebiliriz. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim Peygamber Efendimiz'e gelmiştir, ona vahiy olmuştur ama tebliğ genelidir. Yani İslam, Müslümanlık, İslam dini evrensel bir dindir. Dolayısıyla bunu da vurgulamakta ben fayda görüyorum. Şimdi bakın geçmişte şu vardı Pelin Hanım. Kur'an-ı Kerim'i insanlar, burada Sayın Hocamız Muhammed Nur Doğan'ı ben kulakları çınlasın diyeceğim. Kur'an-ı Kerim'i takvim yapraklarının arkasından birkaç ayet okuyorsunuz veya işte o söylerdi ve haklı da, veya şifalı bitkiler kitaplarının içerisinde bir takım ayetler veya hadis-i şerifler zikredilmiştir. Öyle ve Kur'an-ı Kerim de evlerde işte Arapçadır, o güzel kılıfındadır. Arada bir bakarsınız, 3 defa başınıza koyarsınız, kimse bir şey anlamaz. Halbuki toplumun yani Kur'an-ı Kerim'i doğrudan kaynağından okuması lazım. Okumadığı takdirde hurafe ve batıla çok kolaylıkla sapabiliyor.
Peki hocam, az önce hani bitkilerde de şifalı bitkilere dair böyle kitaplarda da görüyoruz dediniz ya. Kitabın içinde bitkilerden ya da işte bu bahsettiğimiz şifalı kürlerden bahis geçiyor mu?
Şimdi şöyle, Lokman suresinde Allah sizlere şifalı bitkiler verdim diyor. Yani demek ki Bunu araştıracaksınız, inceleyeceksiniz. Yani bu kendiliğinden ortaya çıkacak bir konu değil. Araştırma yapacaksınız ve bunun sonuçlarını da insanlığın hizmetine sunacaksınız. Ve şunu söyleyeyim, yani Kur'an-ı Kerim aynı zamanda hukuku ve adaleti de mükemmel bir şekilde açıklayan bir kitaptır. Şimdi siz Kur'an-ı Kerim, yani bu kaynağından okunmadığı takdirde hurafeye ve batıla çok rahatlıkla sapabiliyorsunuz. Bakın ben birkaç örnek vereyim size. Eskiden fotoğraf stüdyolarının önünden geçerdiniz. İşte 6 aylık bir bebek, çıplak erkek resmi çekilmiş, vitrinde duruyor. Veya evlerinde o bebek 2 aylık veya 5 aylık erkek çocuk, bebek resmi asılıdır. Düşünebiliyor musunuz bunu? Halbuki yani bizim dinimiz tevhid dinidir. Bizde tefrik, bu dinde tefrik yoktur. Kız erkek ayrımı yapılmıştır. Düşünebiliyor musunuz? Yani ve ne acı şeydir ki cahiliye döneminde kız evlatları oldu diye diri diri gömenler vardır. Bunlardan bir tanesi Hazreti Ömer'dir. Kendi kızını diri diri gömmüştür. Şimdi ama Hazreti Ömer'in adaleti de, yalnız şunu söyleyeyim Pelin Hanım, ben suç işleyen kullarımın cezasını vermekte acele etseydim, yarattığım alemde tek bir canlı kalmazdı diyor Allah. Yani hiç kimse süt köpüğü değil, herkesin şu veya bu şekilde bir takım günahları olabilir. Tekvir suresine bakın, Kur'an'da 81. suredir. Ya 6 ya 7. ayetinde kıyametin nasıl kopacağını ve kıyamet esnasında nelerin harekete geçeceğini ve ilk defa neyi sorgulayacak orada Allah biliyor musunuz? O kız evlatların diri diri hangi sebepten dolayı gömüldüğünü, işte onun hesabını soracak. Şimdi demek ki kız evlat, yani kız ve erkek ayrımı diye bir şey yok. Yani bu önemli bir konu. Şimdi ben bir konu daha söyleyeyim. Peygamber Efendimiz veda hutbesinde her türlü tefriki ortadan kaldırmak için şunu söyler. Ne siyah ırkın beyaz ırka, ne beyaz ırkın sarı ırka üstünlüğü yoktur der. Bütün insanlar eşittir.
Dolayısıyla insanların arasında bu tür farklılıkların, ırk ayrımlarının, milletlerin farklı olup örf adet geleneklerine göre farklılıklar göstermesinden dolayı ben senden üstünüm, ben şöyleyim, böyleyim demek diye bir şey yok.
Aslında günümüz Türkiye'sinde de çok geçerli değil mi bu söylediğiniz?
Evet, evet, evet.
Dikkat etmemiz gerekiyor. Hocam birçok mail geliyor. Geçelim mi sorulara?
Peki, son bir iki bir şey daha söyleyeyim.
Tamam.
Çünkü bakın bazı tefsir kitaplarını görüyorum Pelin Hanım. Gerçekten çok üzücü bir şey. Allah kelimesini, Allah lafızını bölüyorlar. Bunun farkında değil. Allah kelimesi hiçbir şekilde bölünemez. Kelimenin sonunda, satırın sonunda yer kalmamış al, tire yazmış, lahı bu tarafa. Hayır, bölemezsiniz. Çünkü Allah kelimesinin yerine hiçbir şeyi ikame edemezsiniz. Yok böyle bir şey. Bakın çok çok tanrılı dinler olabilir. Bu tarihte vardır, hatta günümüzde de var. Ama çok Allah'lı din olamaz. Allah tektir. Dolayısıyla yani bazı şeyleri zikrederken, kullanırken dikkat etmek lazım. Ha, Tanrı misafiri diye geldim diyor. Ben kısaltıyorum artık. Tanrı misafiri diyoruz. Bakın orada Tanrı kelimesini kullanabilirsiniz. Yani o toplumun ortak olarak kullandığı, ortak anladığı bir şeydir. Misafirperverliğin de lütfunda, temelinde yatandır. Ama çoğu zaman çıkıyor Tanrı kelimesini kullanıyor. Tanrı işte. Ne Tanrısı? Gök Tanrısı mı? Yer Tanrısı mı? Ra mı yani? Değil. Neden Allah demiyorsunuz? Bakın bugün Almanlar, Avusturyalılar, İsviçreliler Grüß Gott der. Halbuki onun Hochdeutsch yani yüksek Almanca'da Grüß Gott'tur. Yani Allah'ın selamı üzerine olsun gibi. Bizde selamun aleyküm dendiği zaman ha bu gerici midir işte takunyalı mıdır filan. Hayır, bu bizim kültürümüz. Dolayısıyla ben bazı kelimelerin yerinde ve doğru kullanılması taraftarıyım. Çünkü bu bir yerde önemli bir kriterdir. Her milletin kendi kültürü, kendi dini vardır ve bunları da doğru değerlendirmek lazım o anlamda.